Duygucuğum, rahat bırak babanı, nefes alsın adam.
Ne yapayım anne, özlemişim.
Tamam canım. Döndüm artık eve.
Evet canım, baban şimdilik eve döndü. Kalıcı çözümü bulmak için inşallah birlikte hareket edeceğiz. Öyle değil mi Selim'cim? Baban bütün sorunlarımızı çözümleyecek.
Hastanede durumlar nasıl acaba?
Macit ve İnci için ben de üzüldüm aslında.
Pelin Macit'i unutamaz. Unutmuş gibi davranır sadece.
Kerim Arcıoğlu bir dolandırıcı. Oğlu da bizi hiç ilgilendirmiyor. Bu işte parmağı olan herkes hesap verecek.
Feyza. Kerim hayati tehlikeyi atlatsın. Dünya ve işlere sonra bakarız.
Acıyorsun değil mi? Sana kazık atan, seni dolandıran ortağına hala acıyorsun. Enteresan.
Babam nasıl?
İyileşecek mi?
İlk müdahaleyi yaptık. Yoğun bakımdan çıkarabiliriz.
Çok şükür.
Ama her an başa dönebiliriz.
O ne demek?
Risk devam ediyor. Durumu ciddiyetini koruyor. Bu süreçte kesinlikle heyecanlanmaması ve üzülmemesi gerekiyor.
Peki ne zaman görebiliriz?
Odayı çıkardığımızda çok kısa olmak koşuluyla görebilirsiniz.
Çok teşekkürler doktor bey.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun. Gözün aydın İnci teyze. Sağ ol canım.
Zor olanı atlattı.
Macit, baban nasıl?
Şimdi yoğun bakımdan çıkardılar. Odaya alacaklarmış. Bilmiyorum, bu iyi bir şey herhalde.
Çok sevindim.
Ben de sevgilim. Biraz olsun içim rahatladı.
Daha da iyi olacak. Üzülme, tamam mı?
Neriman sen iyi değilsin sanırım. Sesin kötü geliyor.
Yo. Yani sadece olanlara üzüldüm. Hepsi bu.
Neriman, sevgilim aradığın için teşekkür ederim ama benim artık gitmem gerekiyor.
Macit, beni habersiz bırakma.
Evet. Tamam, merak etme. Görüşürüz.
Neriman?
Baba?
Neriman kiminle konuşuyorsun kızım?
Bir arkadaşımla.
Telefonu kapat.
Kapalı zaten.
Tamamen kapat. Artık telefona gerek yok kızım. Birini araman gerekirse benim yanımdan ararsın.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Başına gelsin, başına gelsin. Neredesin kızım sen ya?
Ya Nerimanlardaydım, anca geldim. Allah Allah, o koca yokuşu uçarak mı inseydim?
Ya Şinasi, kardeşim emin misin? Bak bu kız alanı çenesini bedavadan veriyoruz ha.
Anlaşırız biz onunla, sen merak etme. Değil mi Rüya? Fahriye. Abim biraz söz etti. Bizimle burada çalışman çok iyi olur. E zaten burada işleri düzene koyacak, gelen telefonlara bakacak birine de ihtiyacımız var.
Ne diyeceğimi bilemedim, çok ani oldu. <laughs> Ay, yani siz bana iş teklif ediyorsunuz.
Fahriye.
E, evet evet biz sana iş teklif ediyoruz.
Kabul ediyorum.
E anlaştık o zaman.
Anlaştık. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim, ben bu işi çok beceremeyebilirim, haberiniz olsun ha.
Allah Allah ya.
İyi yaparsın, ben sana yardım ederim. Hem zaten iki zamanlar iş olmaz, sonra her şeyi yavaş yavaş düzene koyarız. Rüya çok özür dilerim ya. Bu iş sadece benimmiş gibi, burada bütün kararları ben alıyormuşum gibi konuştum.
Sorun değil. Ben senin aldığın her kararın, verdiğin her sözün arkasındayım Şinasi.
Vay be. Bak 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 gör. Ortak dediğim böyle olur oğlum. Bu kızla aynı yolda ömür boyu yürünür be.
Ee, benim içeride işim var. İçerideyim.
Görüşürüz.
Ne yapayım, bunu takayım mı ben de?
Yok takma. Eve götür.
Başla başla çalışmaya başladın artık.
Oh.
Nerede kaldın, nereye gittiniz?
Annemlere. Ablamı, annemi gördüm. Geldim.
Emre!
Efendim anne.
Hah, geldin mi sen?
Geldim.
Anan nasıl? İki ayağı üstünde yürümeye devam mı ediyor?
Abin niye gelmiş, ne istiyormuş?
Hiç, nasıl olduğumu merak etmiş.
Turp gibiyim. Bizim aileye bir şey olmaz diyeydin ya.
Aslı, Aslı. Aslı bak. Doktor üzülmesin, yorulmasın dedi. Abine söyle bizden uzak dursun. Tamam mı? Bak böyle bir orada bir burada iki evin arasında kalıp üzülüp oğluma zarar vermeni istemiyorum. Senin evin burası. Tamam mı? Anladın mı?
Ben bu çocuğu bu evde doğurmak istemiyorum.
Anne, anne, anne kalk anne, anne, anne ne oluyor ya? Oturduğun yerde düşüyorsun anne.
Ay, ay ne bileyim oğlum. Ay içim geçivermiş. Kaymışım düşmüşüm. Ay ödüm koptu.
Su su su, koş su getir koş.
Bana bak. Ne diyor sana bu? Ne konuştunuz?
Ayrı eve çıkmak istiyormuş.
Oğlum. Bunun anası şeytan. Kızı doldurup göndermiş. Görüyor musun başımıza gelenleri? Ah! Emre. Oğlum ayıracaklar bizi oğlum. Ayıracaklar bizi.
Anne bir uzan anne.
Ah!
Hadi.
Ah! Ah!
Daha iyi misin?